Kes sesini. Kızlarımdan uzak duracaksın. Onların aklını çelmeyeceksin. Hayatımızdan çıkıp gideceksin. Sana bunu 50.000 defa söylemedim mi ben?
Artık senin ve o zengin züppe kocanın dediklerini yapmıyorum kardeşim. Bak ev tuttum, mutlu mesut burada yaşıyorum. Var mı bir diyeceğin?
Bu evi bu gece boşaltıp buradan defolup gideceksin Zafer.
Siz kim oluyorsunuz be? Hı? Zafer oraya, Zafer buraya. Siz kim oluyorsunuz da bana emirler yağdırıp duruyorsunuz? Aç kulağını dinle. Kızlarım olmadan hiçbir yere gitmiyorum. Kızlarımı ne seninle ne de o manyak herifle bırakmayacağım. Onları alacağım. Onlar benim kızlarım ve sen ne diyorsun? Zaten Nazlı ne desem yapar. Çok yakında Selin'le Peri de yanıma gelecekler. Bundan hiç şüphen olmasın. Kızlarımı alacağım elinden. Duydun mu beni ve sen buna mani olamayacaksın. Çünkü ben bir şey istersem bu dünyayı ters çevirir onu alırım. Benim adım Zafer, sen beni unuttun galiba Güneş Hanım. Yoksa Türkan mı diyeyim, hangisi?
Yardım et.
Allah'ım ben ne yaptım? Ne yaptım? Zafer! Zafer kendine gel yalvarırım ne olur Zafer. Zafer aç gözlerini yalvarırım. Zafer! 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 Allah'ım ben ne yaptım? Allah'ım ben ne yaptım? Zafer! Duyuyor musun beni? Aç gözlerini yalvarırım lütfen. Zafer! Zafer! Ne olur aç gözlerini lütfen. Yardım edeceğim sana. Ambulans arıyorum şimdi, dayan ne olur yalvarırım. Zafer! Zafer kendine gel lütfen. Lütfen aç gözlerini lütfen.
Alo. Ha, burada bir yaralı var.
Efendim Güneş.
Haluk.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Neredesin?
Öldürdüm onu. Öldü galiba Haluk, hareketsiz öyle yatıyor.
Ne öldürmesi? Ne diyorsun? Neredesin sen?
Kızlarını alacağım dedi bana. Çok bağırdı.
Güneş, sakin ol. Neredesin? Söyle.
Zafer'in evindeyim. Ya isteyerek yapmadım, yemin ederim ki.
Sakin ol. Hiçbir şeye dokunma. Beni bekle. Geliyorum.
Haluk, benim polisi aramam lazım.
Güneş, hiç kimseyi aramıyorsun. Hiçbir şeye dokunma. Beni dinle. Hiçbir şeye dokunma. Kimseyi arama. Ben yoldayım. Geliyorum. Beni bekle.
Polisi aramam lazım. Allah'ım ne yaptım ben?
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.